Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber herhangi bir sebepten dolayı Facebook'unuz İngilizce görünüyorsa bunu nasıl değiştireceğinizi öğreneceğiz arkadaşlar. Bazen Facebook'u yeni kurduğunuzda e, Türkçe ayarlanırken, yani sizin diliniz araya ayarlanırken bazı sıkıntılar yaşıyor. Biraz önce benim başıma da geldi arkadaşlar. Şimdi bunun için arkadaşlar Facebook'a giriyoruz. Facebook'a girdikten sonra sağ üstte bulunan üç çizgiye tıklıyoruz. Evet. Şu aradan aşağıdan Settings ve Privacy'ye tıklıyoruz ve buradan Language'e tıklıyoruz. Şu anda İngilizce gördüğünüz gibi hemen buradan Türkçeyi ayarlayabilirsiniz. Türkçeyi ayarladıktan sonra hala İngilizce olmaya devam ediyorsa arkadaşlar yine üç tıklay, üç çizgiye tıklayın. Buradan ayarlar ve gizliliğe gelin. Buradan dili seçin ve buradan cihaz dilini seçin arkadaşlar. Cihaz dilini seçtiğinizde otomatikman sizin telefonunuzun dili Türkçe olduğu için, şu anda kullanmış olduğunuz telefonun dili Türkçe olduğu için Facebook hesabınızda artık Türkçe olacaktır arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.